Örgü mü dediniz kanalımdan dünyadaki tüm dostlara selamlar, sevgiler, saygılar. Örgü mü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz bu güzel modelin nasıl yapıldığını sizlere anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Tığ işi olarak yaptım. Ee, iki renk ip kullandım. Biri batik, biri düz. Şöyle Alize Cotton Golden arkadaşlarım. Onları da göstereyim sizlere. Ve üç milimde tığ kullandım modelimi yaparken. Modelimizin yapımı gayet kolay arkadaşlar. Böyle örgüye yeni başlayan ve bir bebek battaniyesi veya bir motif çalışması yapmak isteyen arkadaşlarım için e, ideal bir model olduğunu düşünüyorum. E, umarım sever ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı videomun alt kısmına yapabilir. Ayrıca paylaşımda bulunarak daha çok kişilere ulaşımını sağlayabilirsiniz arkadaşlarım. E, bakın köşelerde böyle e, bir görüntü ortaya çıkıyor. Çok değişik ve çok farklı, aynı zamanda çok da kolay bir e, model e, arkadaşlarım. Evet, şimdi hemen bu güzel modelin yapımına geçelim arkadaşlarım. Şöyle kenara alayım. Daha net görünsün beyaz bir zeminde. Şimdi ipimi alıyorum şu şekilde. Hangi renkle fark etmiyor. Şöyle aldım. İçerisinden geçirdim. Buraya bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Yanına hemen şöyle bir tane ikili trabzan. İkinci de arkadaşlarım, ikinci ikili trabzanımı yaparken şöyle iki tanesini çekmeden bırakıyorum. Daha sonra buraya diğer renk ipimi alıyorum.
Şöyle bunu buradan tutup bakın şöyle ikisini birlikte çekiyorum. Ve bir miktar ip bırakacağım şimdi. Buradan üzerine bir tane alıp hemen bu daire yuvarlağın içine giriş yapıyorum yine. Halkamın içerisinde şöyle bir tanesini çekiyorum yine. Diğerinde ip değiştiriyorum. Alttan diğer renk ipimi alıyorum ve şu şekilde geçiriyorum. Hemen buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Önce iki tanesini yapıyorum. Bakın şu şekilde. Üçüncü de arkadaşlarım yine yarımını çektim bir tanesini. İkinci de ip değişikliği yapıyorum. Şöyle bunu e, takmış oldum. Sonra üzerine bir alıyorum. Yine bir tanesini çekip diğerinde hemen diğer renk ipimi alarak ona geçiyorum arkadaşlar. Yine iki tane normal bir şekilde ikili trabzanımı yapıyorum. Bir, şöyle iki, üçüncü de bakın bu ipleri de şöyle aralardan götürdük ve onları da yok edeceğiz birazdan. Şimdi üçüncüde de aynı şekilde bakın şöyle aldım. Bir tane çektim. Sonra bırakıyorum. Diğerini alıyorum ve onunla tamamlıyorum ikili trabzanımı. Sonra üzerinde bir alıyorum. Yine bu rengimle dört tane olacak arkadaşlarım toplamda. Üçüncüyü yaptık şu anda. Hemen diğer rengimize geçiyoruz. Şöyle ve tekrar aşağıya inip halkanın içerisinden iki tanesini normal yaptım. Bir tanesini şöyle yarım yaptım. Diğer rengimi aldım ve tamamladım. Sonra diğer rengimle hemen şöyle üzerinden bakın giriş yaptım. Buraya şekilde bunu tamamlıyorum arkadaşlar. Hepsini. Sonra geçiş yapıyorum. Şöyle tuttum bakın. Buranın üzerine, burası önemli arkadaşlarım. Şöyle bakın hemen şuradan girişimizi yapıyoruz. Şu şekilde alttan diğer ipimizi de bakın şu ipimi de alıyorum. Şu şekilde yukarıya doğru çıkartıyorum ve şöyle içerisinden geçirerek kaydırma ile bağlıyorum. Bakın dört bir köşemiz için dört tane yerimizi yapmış olduk. Bunu biraz daha böyle birleştirelim, çekelim. Şu halkamız tamamen kapansın. Sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bu ipimle birlikte devam ediyorum. Birinci ikili trabzanım burada oluyor. İkincisini hemen buraya iki tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar yan yana. Alttaki üç tane ikili trabzanımın üzerine şöyle iki, ve üç. Üçüncüyü de yine bu şekilde birini çekiyoruz, birini bırakıp diğer renk ipi alıyorum şöyle ve birleştirdim. Yani üçüncüyü çekmiş oldum. Üzerine bir aldım. Bu defa bu renk ipim altta ve buradan giriş yapıyorum. Bakın bu beyaz olan, krem olan ipimin üzerinden giriş yaptım şöyle. Buraya bir ve iki. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir, iki tane zincir çekiyorum. Üzerine bir alıyorum. Normal bir tane ikili trabzanımı yapıyorum önce. Sonra ikinci ikili trabzanımı yaparken yine bir tanesini çektim. Bırakıyorum ipimi, diğer renk ipime geçiyorum. Bu şekilde. Sonra bir üzerine alıp bakın şuralardan alarak normal önce iki tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. iki, üçüncü de yine ip değiştireceğimiz için birini çektim ve hemen bunu alıyorum. Buradan bağlıyorum. Sonra bu krem olan yerin üzerine iki tane önce ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Üzerine bir aldım. Aynı yerin içerisinde giriş yapıyorum ve bir tane ikili trabzanı yaptım. İkinci de yine ip değişikliği için bir tanesini çektim. Diğerini diğer renk ipimi alarak onunla tamamlıyorum. Sonra yine üç tane araya krem rengi ipimizle devam ediyoruz. Üçüncü de yine renk değişikliği yapıyoruz. Şöyle. Şimdi buraya yine arkadaşlarım şöyle iki tane önce normal ikili trabzanımı yapıyorum. Bu da bir sonuncu köşem olmuş oluyor. Bir, iki zincir çektim. Üzerine bir alıp tekrar aynı yere şöyle bu defa tamamlıyorum. Çünkü bunun üzerine bu renk ipimle devam edeceğim arkadaşlar. Bu ipimi aldım. Şöyle yukarıya doğru çektiriyorum. Bunu da gelip şu şekilde giriş yaparak bakın şu zincir çekmiştik. Zincirimizin üzerinden hemen şöyle giriş yapıyorum ve buraya bağlıyorum. Şöyle kaydırma ile. Sonra yine üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Yine aynı şekilde arkadaşlar şöyle aldım.
İkinci ikili trabzanımı yaptım. Sonra üçüncüyle devam ediyorum. Şöyle. Üçüncüyü yaparken yine renk değişikliği yapıyoruz. Şöyle aldım bakın. Buraya devam ediyorum şimdi. bir ve iki. İki tane normal yanına gelenlerin üzerine ikili trabzanı yaptım. Sonra üzerine bir alıp yine bu yere bu rengim ile devam ederek iki tane şöyle ikili trabzan yaptım. İki zincir çektim. Tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum buraya. bir ve iki. Sonra devam ediyorum arkadaşlarım. Yine bu ikisinin üzerine iki tane ikili trabzan yapıyorum bu rengimle. İkinci de yine renk değişikliği yapacağım için şöyle birini çekiyorum, diğerini aldım. Bakın buranın üzerine üç tane bu rengimle ikili trabzan yaparak devam ediyorum. bir, iki ve üç. Üçüncü de yine bıraktım. Renk değişikliği yapıyorum. Onunla tamamladım. Üzerine bir aldım. Buraya dört tane yan yana bu rengimle ikili trabzan yapıyorum. İkisini bunun üzerine, ikisini de bunların içerisine, köşeme. Sonra iki zincir çektim. Yine dört tane, ikisi buraya, ikisi de diğer ikili trabzanlarımın üzerine olmak üzere ikili trabzan yapıyorum. Yine dördüncüde ip değişikliği yapacağım için hemen şöyle değiştiriyorum arkadaşlar. Ve aynı şekilde yaptığımız gibi diğer kenarları da tamamlıyoruz.
Evet, şimdi bu köşeyi de bu şekilde tamamladıktan sonra yine bakın bu ipimi alttan hemen şöyle zincirimin içerisinden giriş yaptım. Bunu da alıyorum bu şekilde ve buraya doğru şöyle çıkartıyorum. Şimdi yine üç zincir çekiyorum. bir, iki ve üç, üzerine bir aldım. Hemen yanına ikinci olan ikili trabzanımı yaptım. Sonra üçüncüyü yaparken yine ip değişikliği yapacağım için bir tanesini alıyorum ve şöyle birleştiriyorum. Sonra üzerine bir alıyorum ve bu üçünün üzerine bu rengimle devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç. Üçüncüyü yine yarım bıraktım. Üzerine şöyle diğer ipimi aldım. Onunla tamamladım. Bakın burada bir, iki de bu köşenin içerisine bu rengimle şöyle üç taneye tamamladım. Şimdi bir, iki zincir çektim. Üzerine tekrar alıp yine bu köşeye iki tane ikili trabzan yaptım. Sonra buraya bir tane, bakın hemen şöyle. Bunu yaparken renk değişikliği yapıyorum. Bir alt sırada üç taneydi arkadaşlarım. Şimdi onun üzerine diğer rengim geldi. Bir tanesi kaldı ve böylelikle burayı da bir sonraki sırada modelin e, akışını oluşturan, yani modeli oluşturan kısım bu kısım arkadaşlar. Böyle yaparak devam ediyoruz ve e, tamamen modelimiz e, böyle kayarak devam ediyor. Bakın şöyle basamak basamak kayarak devam ediyor. Ve şuradaki bu e, artım ve azaltmalar da e, farklı bir görünüme sahip olmasına neden oluyor. Şöyle buraya üç tane yine bu rengimle, biraz ipimizi çıkartalım şöyle. iki de iki ve üçüncü de renk değişikliği yapıyorum. Bunun üzerine hiçbir e, renk üst üste gelmiyor bu ara kısımda, özellikle kenarlarda geliyor evet, ama e, buralarda hiç bu kutucuklar e, aynı renk olmuyor arkadaşlarım.
O da modelimizin özelliklerinden bir tanesi olmuş oluyor. Şöyle bir, iki, üç. Üçüncüyü bıraktım. Sonra diğerlerini bununla devam ediyorum. bir, iki ve üç. Sonra iki zincir çektim yine ve bunu alarak bir, iki, üçüncü de e, üçüncüyü bu yerimin içerisinden alarak devam ediyorum ve yarım bıraktım. Diğer ipime geçiyorum. Evet, bu rengimle de buraya bu kısmını bu şekilde tamamladım arkadaşlarım. Bakın burada birdi, ikiye çıktı. Şimdi birer tane daha artmış oluyor arkadaşlar. Şöyle yine girişimi yapıyorum. Aynı renk ipimle. Sonra üç tane yine zincir çekiyorum. Sonra bu rengimle diğer ikisinin üzerine iki tane ikili trabzanımı yaptım. İkinci de renk değişikliği yapıyorum.
Ve bu gelenin üzerine üç tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. bir, iki, üç. Üçüncüde renk değişikliği yapıyorum. Şöyle ve üç tane var zaten, bakın diğer rengimle olan yerim. Üçüne de ikili trabzanlarımı yapıyorum. Burada ip değiştiriyorum arkadaşlarım. Şöyle krem rengi ipimi alıyorum ve bunu sayısını ikiye düşürmüş olduk. dört ile başladık arkadaşlar. Bakın şurada bu rengimizle dört tane ikili trabzanla başladık. üçe düşürdük, sonra ikiye düşürdük. İkincide yine renk değişikliği yapıyorum. üç tane bu rengimle devam ediyorum. Buraları normal bir şekilde devam ederek tamamlayıp bir diğer sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle köşelerde yapmış olduğumuz o e, renk şeyleri modelimizin ana kısmını oluşturmuş oluyor. Orayı tam olarak görmeniz için biraz daha devam etmek istiyorum. Özellikle bir diğer sırayı birlikte yapmak istiyorum arkadaşlarım ki tam olarak görülsün modelin akışı. Şöyle iki tane yapıyorum. Bir, iki zincir çektim. Tekrar iki tane yaparak devam ediyorum.
Buraya kadar yapıp, yani bu sırayı da tamamlayıp bir motif şeklinde de kullanabilirsiniz ya da daha da büyütebilirsiniz. Yani motif olarak kullanabilirsiniz arkadaşlarım aynı zamanda bu modeli. Böyle bir bütün halinde de yapabilirsiniz. Motif çalışması yaparken e, bana göre dikkat etmeniz gereken yer, mesela bir daha e, bir blok daha yapmak isterseniz şayet, şimdi birazdan başlayacağımız e, renk ile aynı şekilde dört, üç, ikiye tamamladıktan sonra, yani motifi her burada bu renk hangi renkse gelen gelecek olan iki tane de bırakın arkadaşlarım. Çünkü dört ile başlıyor bakın, üç, iki. Yani şuna özen gösterirseniz gayet güzel bir motif çalışması da elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Şöyle ikiledim. Şimdi diğer rengime geçtim. Onunla da üç tane normal bir şekilde yaptım.
Evet, bu sırayı da tamamladım. Şimdi diğer rengimi hemen şöyle aynı rengimle devam ediyorum. Diğer sıralarda yaptığımız gibi bir, iki, üç. Bakın bu büyüklükte bir motif çalışmasında da kullanabileceğiniz gibi. Şimdi birazdan hani yapacağımız şu yaptığımız şekilde ikinci bloğu tamamlayarak biraz daha büyük motif çalışması da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde buralar aynı devam ediyoruz. Şöyle yine köşeye gelelim. Köşede şöyle değiştiriyorum. iki ve üç. Bakın üçe tamamladım. iki tane burada var. Şimdi bunu aldım. İlk sırada yaptığımız gibi, yani şu dörde tamamladığımız gibi. Üzerine bir aldım. Hemen buradan giriş yapıyorum yine. bir, iki, üç, dört. Bakın aynı burada yaptığımız gibi buraya tekrar bu rengimizle devam ediyoruz. Yani bir onu e, krem rengi rengi mesela ikiye kadar düşürdük. dörtten başladık. Şimdi bu rengimizle de aynı işlemi uygulayarak devam ediyoruz. Bunu dört, dört yaptık. Hemen değiştirip diğerlerini bu şekilde devam ediyoruz. Hangi renk denk geliyorsa onunla yaparak böyle çoğalıyor arkadaşlarım. Evet, şöyle bu kadar anlaşılmıştır diye ümit ediyorum. dört ile başladık. üçe düşürdük, ikiye düşürdük. Şimdi bunu tekrardan dört ile başlıyoruz. iki, üçe düşürüyoruz, sonra ikiye düşürüyoruz. Aynı zamanda burası da bakın şöyle devam ediyor. Burası bu tarafa doğru devam ediyor. Böyle her bir sırada yeni yeni yerlerimiz ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Evet, bakın buradan da şöyle daha net görebilirsiniz. Şimdi bunu ikiye düşürdüğümüz zaman, yani burada bir motif çalışması yapacaksanız bakın şöyle bir motif çalışması olarak da kullanabilirsiniz. Ee, ya da daha büyük isterseniz burayı da aynı şekilde. Yani bunu siz kendiniz ayarlayın. Ancak e, motifin büyüklüğünü e, yani motifi şu kısımlarda, yani ortada iki kalan kısımlarda bitirirseniz e, daha güzel bir görüntü elde edersiniz arkadaşlarım.
Evet, umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda bulunmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir dahaki en farklı, en değişik örgü model, teknik ve tasarımlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.